<clears throat> Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere SQL Database'den başlangıç tarihi ve bitiş tarihi alanındaki verileri çekip Excel dosyasına yazdığım uygulamadan bahsetmek istiyorum. Burada başlangıç ve bitiş tarihleri belirleniyor. İstiyorsanız dosyaları gruplayarak, istiyorsanız tek bir dosyaya verileri yazıyorsunuz. Daha fazla uzatmadan örnek bir uygulama göstereyim. Burada başlamadan önce buradan da bahsetmek istiyorum. Disk seçimi yapılıyor. Örneğin F diski dedik, rapor al dedik. Bilgisayarda bulamadığı için hata verdi. Mevcut olan bir G diskini seçelim. Tek klasör diyelim. Rapor al diyelim. Şu an database'de bu aralıkta kayıt olup olmadığına bakıyor. Bulamazsa hata verecek. Bulursa başlayacak. Başladı, bitirdi. Burada gördüğünüz gibi tek bir dosya oluşturdu. Ayın birinden ayın 5'ine kadar verileri yazdı. Biraz daha uzun bir aralık seçelim. Örneğin 5. ayın 17'si diyelim. Rapor al diyelim. Bu arada SQL database'deki verileri okuyor. Örnek bir database oluşturdum SQL'e. Bu database'de her bir saatte bir, yani bir örnek bir program yazdım. Her bir saatte bir SQL'in içine girip SQL'in içine verileri yazıyor. Böyle örnek bir database oluşturmuş oldum kendime. Raporu aldı. Birinci ayın birinden 5. ayın 16'sına kadar, 17 son, en son 16'sının verilerini burada görüyorsunuz. 3. ay, 2. ay, 1. ay. Bu ilk seçenek. İkinci seçenek de dosyaları gruplamak. Bu gruplama yaptığı için biraz daha uzun sürüyor. İkinci ayın 17'si diyeyim. Rapor al diyeyim. Gördüğünüz gibi klasör oluşturdu. Klasörün içine bulunduğumuz yılı oluşturdu. İçine Ocak ayını oluşturdu. Saatlik debiyi ve gün gün, daha deminki gibi tek bir klasöre değil, birinci ayın verileri birinci ayın klasörüne yazıldı. Bunu kendisi otomatik yapıyor.
İçine girelim. 2023 yılı Ocak ayı. Şubat ayı da olduğu için birazdan Şubat ayı klasörünü kendisi otomatik oluşturacak. Gördüğünüz gibi Şubat ayı klasörünü oluşturdu. İşlem başarılı. Ben burada kısa bir uygulama daha yapmak istiyorum. Tabii onun dışında örneğin tek klasör. Bu sefer tarihi değiştirdik. Rapor al diyelim. Yine farklı tarihlere tek klasöre de rapor alabilirsiniz. Gördüğünüz gibi yine rapor aldı. Aynı güne tekrar almaya çalışalım. Zaten oluşturulmuş, silip tekrar deneyin diyor. Silmeniz gerekiyor yani ya da tarihi değiştirmeniz gerekiyor. Dosyaları grupla diyelim. 12. ayın 25'inden 2023, 2024 1. ayın 12'sine kadar bir rapor daha alalım. Rapor al diyorum. Klasörün içine girdim. 2023 yılını oluşturdu. 2024 verilerine geçtiği zaman 2024 yılı klasörü oluşturacak. Gördüğünüz gibi oluşturdu. Burada gruplamış oluyorum aslında. Bakalım gerçekten de doğru aldı mı? Gördüğünüz gibi ayın 25'inden 31'ine kadar aldı. 2024 yılı Ocak ayı saatlikte bir ayın 12'si son, ayın 11'ini kaydetti. İşlem başarılı. Onun dışında bir şey daha göstermek istiyorum. Burada başlangıç tarihini 2024 diyelim. Bitiş tarihine 2025 diyelim. Rapor al diyelim. Gördüğünüz gibi uygun kayıt bulunamadı diye hata verdi. Eğer bulamazsa alarmlara uygun kayıt bulunamadı şeklinde hatayı düşürüyor. Benim anlatacaklarım bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.